Memleket, memleketinizde sizden geldiği kadar dergahlardan uzak olmayın. Çünkü gene bazı gençler bana diyorlar ki biz gidiyoruz, on on beş güne kadar iyiyiz, sonra gene bozuluyoruz. E çare nedir o zaman? Sık sık gelmek lazımdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ashab-ı kiramlar da öyleydiler. Bir gün Su'lebe isminde bir ashab-ı kiram, Ebu Bekir ona diyor ki Su'lebe sen nasılsın, iyisiniz? Diyor nafaka Su'lebu. Münafık olmuş haşa. Niye böyle diyorsun? Diyor işte ben Peygamber Aleyhisselam yanında olduğu zaman sanki ahiretteyim, sanki ahireti görüyorum. Eve geldiği zaman ondan sonra malımla meşgul oluyorum. O muhabbet bende kalmıyor. Bu münafıklık alameti. Allah her yerde var. Niye ben böyleyim? Ebu Bekir diyor ben de böyleyim. Beraber gidiyorlar Peygamber Aleyhisselam'ın yanına. Ya Resulallah böyle böyle diyor, doğrudur. Benim yanımda gibi daima olursanız melekler sizinle musafaha yapacaklar. Ama bir sefer böyle, bir sefer böyle. Çünkü o zaman dünya içinde meşgul olmayacaktınız. Dünya için çalışmayacaktınız. Öyle olduğu için Allah böyle de yaratmış, böyle etmiş. Onun için bizimki de böyle. Buraya geldiği zaman biraz daha muhabbetiniz Allah'a, ibadete, ahiret gününde oluyor. Bir zaman fakat çok kalmamak lazımdır. Sık sık Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerini yerine getirmek için, onun esbablarına başvurmak için gayret göstermemiz lazımdır. Allahu Zülcelal